Bioda YouTube kanalından herkese selamlar. Cazgır'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Kısaca Cazgır her bölümde farklı bir müzisyen arkadaşımızın konuk olduğu bir sohbet programı. Umuyorum bu bölüm sizler için keyifli bir bölüm olur. Bu bölümki kıymetli konuğumuz sevgili Tuğçe Somuncu. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Sizi tanıyabilir miyiz? Tuğçe Somuncu kimdir?
Tabii. Ben Tuğçe Somuncu, 21 yaşındayım. Hitit Üniversitesi Tıp Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda bir YouTube kanalım var. Orada cover videoları çekiyorum. Böyle.
Müzikle yolunuz ne zaman kesişti?
Müzik yolum şöyle kesişti. O zaman Ankara'daydım. 5. sınıf öğrencisiydim. Bayram için öğretmenimiz bir koro oluşturuyordu. Orada beni de seçmişti. Öyle bir fark ediş anım oldu. Kendim o zamana kadar hiç fark etmemiştim sesim güzel falan diye. Ondan sonra tabii düşündüm. Demek ki benim sesim güzel. Bir cesaret geldi. Öyle müzik yolum kesişti. O yaz ailem bana gitar aldı. Gitar çalmayı öğrendim. Kardeşim de o zaman keman çalmaya başlamıştı. Böyle beraber müzik içinde büyüdük. Annem de biz küçükken bağlama kursuna gidiyordu. Yani aslında hep hayatımızda bir müzik vardı. Ama biraz geç fark etmişim kendimi <laughs> bence.
Öyle bir geçer zaman ki dediğim aynıyla vaki. Öyle bir geçer zaman ki dediğim aynıyla vaki. Birden dursun istersin seneler olunca mazi. Öyle bir geçer zaman ki dediğim aynıyla vaki.
Müzikte şu an neler yapıyorsunuz ve gelecek planlarınız neler?
Müzikte şu an aslında çok büyük bir hedefim yok yani. Eğleniyorum, beni mutlu ediyor. Deşarj oluyorum. Yani derslerimin yoğunluğundan ona vakit ayırıyorum ve hani bana gerçekten iyi geliyor. Kanalıma işte cover videolarını çekiyorum. Aslında biraz süreklilik problemim vardı. Geçen sene açmıştım kanalımı ama hani bu sene daha yeni yeni bunu aşıyorum. Sürekliliğimi devam ettirmek istiyorum. İnsanlara daha çok dokunmak istiyorum. Yorumlar beni çok mutlu ediyor çünkü hani onlarla motive oluyorum. Böyle şimdilik. Mutlu ettiği sürece beni müziğe <laughs> devam etmek istiyorum.
Hazırladığınız içeriklerin üretim sürecinden bahseder misiniz? İzlediğimiz bu videolar nasıl ortaya çıkıyor?
Böyle. Seçtiğim şarkı böyle tesadüfen duyduğum bir şarkı oluyor. Yani böyle aslında çok planlı bir şey belirlemiyorum. Hani şunu çalayım, bunu çalayım. Böyle hemen aklıma işte düşüyor. 2-3 gün içinde zaten o aklımda olduğu için onu hemen bir an önce çekmeliyim moduna giriyorum. Çok geçmeden çekmeye başlıyorum ama benim için orası en zorlu süreç. Çünkü beğenemiyorum bir türlü. Tekrar tekrar. Yani beni bu süreç biraz yoruyor. Çektikten sonra zaten çok bir edit yapmıyorum. Sadece başını ve sonunu kesiyorum. Benim için sadece o çekme süreci sıkıntılı. Bir de akşam çekiyorum. O yüzden bir tık böyle geriliyorum. Hani bir an önce çekmeliyim. Hani mükemmel olmalı, hani mükemmel yapamam ama hani kendimin daha iyisini yapacağımı bildiğim için hani o en iyisi olana kadar çok uğraşıyorum. Böyle biraz zorlu ama Onu attıktan sonra tabii çok heyecanlı geçiyor. Yani ona değiyor, o zorluğa değiyor.
Yıllar geçse de üstünden, bu kalp seni unutur mu? Kader gibi istemeden, bu kalp seni unutur mu? Bir hasretlik yüzün vardı, içimde bir hüzün vardı, söyleyecek sözüm vardı.
Müzik yaşamınız boyunca başınızdan geçen bir olayı bizimle paylaşabilir misiniz?
Lisede bir korodaydım yine. O zamanlar bir Barış Manço konserimiz vardı. Herkes solo şekilde Barış Manço şarkılarını söylüyordu. Ben de o zaman Kara Sevda şarkısını söylemiştim. Tabii o zaman her yer doluydu. Belediye başkanı, vali, herkes yani salon dop doluydu. Ve gerçekten o an rüya gibiydi. Yani şu an bile hatırlayamıyorum. Sadece o hissi hatırlıyorum. Şarkımı söyledim. Ondan sonra herkes bir daha, bir daha böyle çok özel bir andı benim için. Zaten o konserden sonra da okulda hep Kara Sevda olarak anıldım. Yani bu şarkı benimle özdeşti artık. Böyle ben anlatabilirim. Yani bir de o yaşımda iyi bir cesaretim varmış diyorum. Bir daha şu an herhalde öyle bir şansım olmazdı.
Kendinizi nasıl motive ediyorsunuz?
Kendimi şöyle motive ediyorum. Öncelikle gelen yorumlar beni çok motive ediyor. Yani dediğim gibi normalde hiç süreklilik gösteremezdim bu müzik konusunda. O gelen yorumlar hani benim bir sorumluluğum olduğunu bana hatırlatıyor. Yani böyle üretmeliyim diyorum. Yoksa kendime kalsam ben de gerçekten çok motivasyon kaybı yaşıyorum. Ama hani insanlara karşı o sorumluluk bilincim gelişti artık. Hani takipçilerime, takip ettiklerine değsin istiyorum. Çünkü gerçekten herkesin zamanı çok kıymetli. Hani ayırıp dinliyorlar, yorum yapıyorlar. Bunlar gerçekten çok önemli. Motivasyon kaybı yaşadığımda aynı zamanda annem de beni çok teşvik eder. Yani hadi hadi hani bekliyor insanlar. İşte hani boşuna sonuçta açmadım bu kanalı. Hani benim de gerçekten iyi bir yere gelmemi istiyor annem de olsun. Ben de istiyorum. Öyle yani işte onlarla motive oluyorum. Ya da zaten derslerden çok bunalmış oluyorum. O zaman hani artık bir şarkı daha yapayım, hani güzel bir şey olsun. Bir de bunun YouTube'da hatıra olarak kalması beni motive ediyor. Çünkü hani her geçen zamana bir daha dönemiyoruz. Hani bu zamanda daha fazla videom kalsın bu zamandan diye düşünüyorum. Hani öyle öyle üretiyorum bir şekilde.
Gelirim demiştin sen giderken, mevsimler geçti bak üzerinden. Unuttu diyor seni bilenler, yalan de şüphe etmem sevginden. Rüyalar Hep aldatır bilirsin, elimden tutar gibi gel.
Müzikle uğraşan kişilere tavsiyeleriniz neler?
Öncelikle şu, ne olursa olsun müziğe başladığınızda zaten kimse mükemmel olmanızı beklemiyor. Siz de mükemmel olmayı beklemeyin. Çünkü müzik emek ve süreklilik isteyen bir şey. Bir de şöyle bir şey var. Ses güzelliği de öyle bir şey. Yani ben kendimi düşünüyorum. Sesim doğuştan falan güzel değildi yani. Ne kadar müziğe maruz kalırsanız ister istemez insan gelişiyor. Bir müzik kulağınız oluşuyor. Şarkı söylemek de böyle böyle hani gelişiyorsunuz. Hani böyle baştan yok ben kötü söylüyorum, yok ben kötü çalıyorum. Böyle bir şey yok. Kendinizi müziğe daha çok maruz bırakacaksınız. Yani böyle böyle gelişiyorsunuz ister istemez. Hani motivasyon kaybı tabii ki yaşanıyor ama önemli olan pes etmemek, devam etmek. Bir de şunu diyebilirim. Başkalarıyla kendini kıyaslamamak. Çünkü şöyle bir şey var. Herkesin sesi kendine özgü. Yani yeteneği de biraz da tabii yetenek gerekiyor. Yeteneği de kendine özgü. Önemli olan siz dünden bugüne ne kadar gelişebilmişsiniz? Kendinize ne kattınız? Bu önemli olan. Başkasından iyi ya da kötü olmak değil. Kendinizle bir yarış halinde olmanız bence.
Cazgır'da olmak nasıl bir his? Burada olmaktan memnun musunuz?
Evet, Cazgır'da olmak çok güzel bir his ve tabii ki memnunum. Zaten bu davetinizi gördüğümde de çok heyecanlanmıştım. Kendimi böyle önemli biri gibi <laughs> hissettim. Ve gerçekten müzik hayatımda yani yeni yeni başladım sayılır bu sosyal medyada. Benim için çok güzel bir anı olarak kalacak. Çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için ve insanlara bu imkanı verdiğiniz için. Yani programı bakarken, araştırırken bir sürü yetenekli insanı da keşfetmiş oldum. Gerçekten çok yetenekli insanlar gelmiş. Önlerini açıyorsunuz bence yani. Çok güzel program.
Sizden bir canlı performans alabilir miyiz?
Tabii.
Bugün sen çok gençsin yavrum. Hayat, ümit, neşe dolu. Mutlu günler vaat ediyor sana yıllar ömür boyu. Ne yalnızlık ne de yalan üzmesin seni. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son. La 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 la. La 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 la. Bugün sen çok gençsin yavrum. Hayat, ümit, neşe dolu. Mutlu günler vaat ediyor sana yıllar ömür boyu. Ne yalnızlık ne de yalan üzmesin seni. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son.
Canlı performansınız için çok teşekkürler.
Ne demek.
Kıymetli izleyenler, Cazgır'ın bu bölümünü burada sizlerle birlikte sonlandırıyoruz. Bu bölümki kıymetli konuğumuz sevgili Tuğçe Somuncu'ydu. Geldiğiniz için tekrardan çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Eğer hazırladığımız bu içeriği beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi, formatla alakalı düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlar bölümünden bizlere iletmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşebilmek dileğiyle.